Çünkü komik geliyor abi bana bu tarz şeyler yani. Sen nasıl dersin böyle ifadeler yani abi? Ama onun da şeyine veriyorum hani.
Bu neydi?
Dediğin gibi kültürlü ama hain falan bunlar ne demek abi?
Osmanlı tokadı atar gibi attı.
Ben çevremde böyle şeyler duymadım yani şimdiye kadar.
Devam.
Duyunca da komik geliyor. Gerçekten trajikomik olaylar yani bunlar.
Buna yeneceksin.
Ötekinin hırsız. Ya abi
Ne oldu ya?
Bana nasıl attı dedi. Aynı öyle attı.
Baktım öyle oldu.
direkt leke sürüyorsun yani sen adama. Hırsız ne demek bu ya?
Bana mı söylüyorsun?
Sana da böyle bir şey söylenmez ha.
Yaratıcı o. Son söyle.
Hırsızlık biliyorsun abi yüz kızartıcı bir suç yani. Sen bir insanı nasıl hırsız dersin? Ama diyorlar işte.
Şu an uçması imkansız, önüne bak.
Evet.
Yani diyorlar yani o ona hırsız diyor, o ona hırsız diyor.
İşte şans yani.
O ona hakaret ediyor.
Olmayacak şeylere bir tane uçak var.
Yani duymadığım ifadeler duyuyorum yani.
Kazası raporlarını izliyorum işte.
Ama işte böyle abi ne yapalım biz de hani ne yapacağız?
Şu an havada her şeyi kaybediyor.
Türkan ablanın hataları bardağı taşırdı ama yani.
Elektrik falan bütün kaybediyor.
Çoktan taştı abi.
Kardeşim.
Sadece
Ya, tabii çoktan abi.
Yani ben hata yapmışımdır, sen yapmışsındır.
rüzgar sürtünme yani aerodinamikle havaalanına iniyor.
Ya birdir ya belki ikidir yani.
Daha böyle bir saat falan daha gidiyor.
Biz yaptığımız zaman çekiyoruz kendimizi geri zaten.
Çok da çok çok da büyük değildir yani ama bununki, Türkan ablanınki adama söyledi ya, grup kuralım.
Tabii. Doymuyor.
Hadi be. Var ya bir de pike yaparak şey yaparak
Doymuyor yani.
Bireyselim.
Evet.
gidecekti ha.
Hani diyor bana verdiğin söz. Serkan diyor. Hani bana diyor verdiğin söz. Onu geçiştirmesi.
Ama ben yapınca övülmez.
Biz üstünde durmuyoruz.
Biz üstünde durmuyoruz.
Biz onu biliyoruz ne
Evet.
Çat diye,
yaptığını.
Altar
Biz onu çok iyi
çat diye.
uçak attı diye niye
Biz üstünde, evet.
tanıyoruz.
öveyim yani?
Biz üstünde durmadık onun.
Hayır,
Niye insanlar Altar
Yani Türkan
çat diye,
çok güzel uçak attı diye mi
abla
çat diye yaptım yani, oraya soktum sonuçta.
sevecek?
İstediği kadar yapsın abi. Türkan abladan önce benim hedefimde bunlar var.
bunlar.
O kadar.
Bunlar var.
Hadi.
Sonraki tabii ki ne benim abi kelle derdim var. Ne Harun rahat duracak mı bilmiyorum. Bu tarz şeylere gelse Türkan abladan önce
Zzz, kanatları rüzgara göre ayarlıyor.
topun ağzına gelir.
Sarı.
Ben onu akşam falan konuşacağım abi. Çok ciddi konuşacağım.
Evet öyle.
Bak sen diyeceğim ne konuştuk biz.
Kuzey güneydekini yapıyoruz Semih.
Rahat duracak mısın kardeşim?
Abi diye
Durmayacak mısın?
Yapmıyorlardı ki.
yapıyorlardı.
Kardo yap.
Kafasında senaryolar yazmasın. Yok onlar kavga ediyor. Yok Semih'le Murat abi tartışıyor.
Kardo.
Yok Kuretülen'le Semih tartışıyor. Altar onlara şöyle
Ya abla galiba tavuklarla strateji yapıyor.
kurarsa anladın mı abi?
Hadi be, o da patlıyor be.
Biz sabaha kadar tartışalım. Anlatabiliyor muyum? Senle de hiç tartışmamız olmadı. Sabaha kadar seninle tartışalım abi.
Yalnız bu uçağı böyle yapıyoruz ya, bu da
Ne? Ben seni Harun'a değişirim. <laughs> Anladın mı? Ya bunlar ama öyle mi inanıyor acaba? Ha?
Umut işte de ya olursa işte hani ya tutarsa ya
Ya
Arkası
acaba.
ama burada biz bir kötü niyet gördüğümüz zaman işte kaçışları yok.
Allah.
Demek ki samimiyet sıfır. Hemen böyle bizim kötü olmamızı fırsat bilip saldırıya geçecekler yani. O zaman hiçbir samimiyet yok. Sıfır abi.
<laughs>
Sıfır yani.